Gurme'de sizleri şaşırtmaya devam ediyoruz. Şimdi Hacı Hasanoğulları'na geldik. Hacı Hasanoğulları'nda dünyada, Türkiye'de ilk defa düzenlenen bir baklava yeme yarışması var. Yanımızda Nilay Dorsa var. Merhaba Nilay, hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk. <laughs>
Çok keyifli bir gün hakikaten. Hepimiz için çok, değil mi?
Şahane, şahane. Çok tatlı bir gün bugün.
Çok tatlı bir gün.
<laughs>
Sen de buradasın. Daha da keyifli olacak. Yüksel Bey merhabalar.
Merhabalar.
Önce organizasyonla ilgili kısa bir bilgi alalım sizden.
Organizasyonla ilgili şöyle bir şey söyleyeyim. Türkiye'de eşi benzeri olmayan bir şeye ilk adımımızı atmak istiyoruz.
Evet.
Bunu da nasıl tescil edeceğiz? Bursa Marmara bölgesi olarak 10 kişilik bir ekibimizle Bursa birincisini çıkartacağız. Ondan sonra Türkiye çapında yarışmalar düzenlenecek. Bunu da önümüzdeki günlerde, önümüzdeki senelerde yayınlayacağız.
Peki nedir amacı? Yarışmanın amacı ne?
Amacı her şeyin birincisi var, baklava yiyenlerin birincisi yok.
Evet. Nilay, sen nasıl buldun peki tatlıları?
Tatlıların hepsini tattım, yemin ediyorum. Muhteşem ve herkese tavsiye ediyorum. Ben hep hani şey diyorum, Viagra'ya gerek yok. Bütün Türk erkeklerine baklavayı, tatlıyı tavsiye ediyoruz. Az sonra zaten burada bir yarışmamız olacak.
Evet.
En kısa sürede en fazla tatlıyı yiyen kişiyi birinci seçeceğiz.
Şimdi hakikaten doğal bir Viagra bu. Çünkü görmüş olduğun bu ballı kadayıfın içerisinde arı sütü ve pekmez var.
Kesinlikle.
Zaten arı sütünün etkisinin ne olduğunu biliyoruz hepimiz.
Muhteşem. Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle. Çok güzel.
Doğal Viagra'ya yönelmeli.
Evet, birebir. <laughs> Birebir, kesinlikle. <laughs>
Peki senin tatlıyla aran nasıl?
Valla benim tatlıyla aram, ben seviyorum tatlıyı ya. Yani tabii mesleğim gereği hani dikkat ediyorum, zaman zaman yüklenmemeye çalışıyorum ama tatlıyı seviyorum. Yani arada böyle kaçırdığım zamanlar oluyor tabii ki.
Peki Hacı Hasanoğulları'nın tatlılarını nasıl buldun?
Çok güzel. Hepsi birbirinden leziz. Çok hafif bir de.
Evet.
Hani normalde böyle baklava denildiği zaman biraz sanki mideye oturur ağır gibi gelir ama bunlar gerçekten çok hafif ve hepsinden gerçekten tattım. İnanılmaz muhteşem.
İsterseniz çok fazla vakit kaybetmeden yarışmaya başlayalım. Sen de jüri üyesisin.
Evet, evet. Evet, evet. Jürideyim.
Hadi bakalım ne olacak? Kim en çok baklavayı yiyecek? Birazdan göreceğiz.
Listen to me, I hope you could stay. I need you today, I pray. Oh, donna, donna, do, diaspora. Year after year, my best souvenir. Wish you were here, my dear. Oh, donna, donna, do, diaspora. A whisper in my ear, so magic and so clear. I sing and yell, you ring the bell. A whisper in my ear, so magic and so clear. You sing and dance, I clap my hands.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2,
Özkan kalkma Özkan.